Türkü kucaklaşmaktır. Dost bilmek, dert ortağı olmak, anlaşılmaktır. Seslenmektir gidene. Derdi önce sözlere, sonra ezgilere katmaktır. Yüreğin en ince yerinden gelen sızıdır. Neşet Ertaş'ın da dediği gibi. Nerede bir türkü söyleyen görsen korkma, yanına otur. Çünkü kötü insanların türküleri yoktur.
Balkan Savaşları'nda bir Türk şehri olan Selanik kaybedilir. Artık vatan toprağı olmasa da Selanikli gençler Osmanlı Devleti safında savaşmak için Yemen'e giderler. O gençlerden biri olan Selanikli Hasan sevdiğiyle birkaç hafta önce nişanlanmış ve kavuşmak üzere vedalaşıp Yemen'e gitmiştir. Yemen yamandır ve giden gelmez. Savaş biter. Buna rağmen gidenler gelmemiştir. Hasan'ın nişanlısı Emine yine de bir umut sevdiğine kavuşmayı beklemektedir. Ya ölüsüne ya dirisine razıdır. O günlerde Yemen'e giden herkesi şehit sayarlar. Yine de haberini almadan konduramaz Emine. Bir yanıyla bekler, bir yanıyla kabullenir. Bu günlerin birinde Emine'ye bir haberci gelir. Hasan geldi derler. Emine sözün gerisini söyletmez. Koşarak varır köy meydanına. Gördüğü herkese Hasan'ı sorar. Kimsenin dili varmaz gerçeği söylemeye. En sonunda molla kolundan tutar. Meydanda yıkılan caminin yerine el birliğiyle yaptıkları yeni caminin avlusuna götürür. Emine kabullenmez önce, anlayamaz olup biteni. Molla'ya bakar çaresizce. Molla gözlerini yere indirmiştir. Etrafta ağlayan, ağıt yakan kadınlara bakar. Yemen'e giden gelmiştir ama şehit olup gelmiştir. Yere çöker Hatice. Tam o sırada yeni camiden bir ezan sesi yükselir.
Yeni cami avlusunda ezan sesi var. Ezan sesi değil be annem, sevdiğimin yası var. Ezan sesi değil be annem, sevdiğimin yası var. Eller bana ağlamaz be annem, kara yazma bağlamaz. Bir sevdiğim bir de güzel annem, buna yürek dayanmaz.
Bir sevdiğim, bir de güzel annem, buna yürek dayanmaz. Tabutumdan al kan akar, cümle alem bana bakar. Genç ölümüm yürekler yakar, dayan sevdiğim dayan. Genç ölümüm yürekler yakar, dayan sevdiğim dayan. Eller bana ağlamaz be annem, kara yazma bağlamaz. Bir sevdiğim, bir de güzel annem, buna yürek dayanmaz. Bir sevdiğim, bir de güzel annem, buna yürek dayanmaz. Bir sevdiğim, bir de güzel annem, buna yürek dayanmaz. Bir sevdiğim, bir de güzel annem, buna yürek dayanmaz.